Günaydın değerli izleyenler. 26 Şubat Pazartesi Kıbrıs Gazetesi'nin manşetine bakalım. Sigorta artık lüks değil, ihtiyaçtır. Sigorta ve Reasürans Şirketleri Birliği Başkanı Raif Çukurovalı, ülkemizde son yıllarda sel ve fırtına hasarlarının arttığına, hatta can kayıpları bile yaşandığına dikkat çekerek vurguladı. Sürmanşete bakalım. Bu güzelliğe yazık etmeyin. Gazimağusa'nın kalbi Laguna'da kirlilik had safhaya ulaştı. Deniz kenarına giden bazı vatandaşların sahile ve denize bıraktığı çöpler ise tepki topluyor. Logo yanını inceleyelim. Avlanmayalım, koruyalım. Yedi dalga balıkçıları tarafından yakalanan kum köpek balığının nesli tükenmekte olan bir tür olduğu kaydedildi. Diğer haberlerimizi de gözden geçirelim. Üçü çocuk, 4 tutuklu daha. Lefkoşa surları içinde meydana gelen ve infiale neden olan kavga olayı ile ilgili tutuklu sayısı ise 18'e yükseldi. İki saldırgan firarda. Narenciye fabrikasında çıkan kavgada bir kişiyi ciddi şekilde darp eden iki zanlı ise kayıplara karıştı. Dönüm başına 50 bin Türk lirası gelir. Tarımsal Araştırma Enstitüsü yer fıstığı üretim deneme sonuçlarının ümit verici olduğunu açıkladı. Fotoğraf detayını da inceleyelim. Luricina yok olmamalı. Elif'in Mutfağı restoranını işleten, sürekli çalışmayı kendisine prensip edinen Elif Garip, köyü Akıncıların kaderinin değişmesini istiyor. Bu ve daha fazlası haber için Kıbrıs Gazetesi ve Kıbrıs Gazetesi web sitesinde bizi takip edin, haberiniz olsun.